Abiler rengi rengine gayet güzel bir takım Edirne.
Saat dokuz buçuk.
Maşallah. Evet. Eş. Yavru yumurta garanti. kırk lira geldi. kırk lira. kırk lira geldi Edirne'lere. Gözleri çok güzel. kırk lira.
Kahverengi gördün mü? Değişik bir güvercin.
Abiler kuşlar çok güzel.
Gerçekten güzel kuşlar.
Yavru yumurta var. Bir tane yavru büyüttüler burada. Gördük yani yavrusunu.
Eskişehir'e taşıyalım seni.
kırk beş lira geldi. kırk beş lira rengi rengine bir takım Edirne orijinal. kırk beş lira. kırk beş lira kalır. elli lira geldi. elli lira kalır. Kütahya kırk beş, Orhan abi elli kalır. Abiler kuşlar orijinal, eş kovalıyorlar. elliye kalır. Kütahya'ya takviye var mı kırk beşe? Orhan abiye var mı? Mehmet abiden Orhan abiye beş geldi, elli beş lira kalır. elli beş liraya kalır. Arkadaşlar kuşlar güzel. Takımının son oluru seksen lira der. seksen lira. elli beş lira Orhan abi de. Var mı takviyesi? iki geldi elli yedi. Var mı Orhan abiye takviye? elli yediye kalıyor. Kalıyor. beş daha geldi. Evet. altmış iki oldu. üç de Ali Osman abiden geldi Alpu. altmış beş lira. Kalır.
Yasin bir lira da benden olsun.
bir lira daha geldi Alpu'dan. Teşekkür ettim. altmış altı lira. bir lira daha geldi. altmış yedi lira. altmış sekiz. altmış sekiz lira. altmış dokuz. Evet. altmış dokuz. Ümit son oluru. Evet. beş daha düş dedi. yetmiş beş lira Orhan abiye bırakıyor. altmış dokuz son altı. iki daha geldi Mardin Libo'dan son dört. Sat. dört. Müslüm. yetmiş beş Ümit.
Para ver.